Sorun öyle müsait değil.
Üstünde ama onu göstermezsek insanlar bize sen kimsin diyecek. Olalım hep beraber. Birer metre açılın açılın geriye doğru. Bak gönüllü ekibimiz çıktı. Sizi gündüzleri uyarabilir, dalgın olabilirsiniz. İşinizi bitirin, hemen evlerinize gidin. Banka kuyruklarında özellikle bu sıkıntılar oluyor. Banka önlerini kontrol ediyoruz. Bak açık söylüyorum ya, biraz üzülüyoruz bu işe. Ve uyarmamıza rağmen görev içeride yapılmaz.
Bizi dinlemedikleri için biz İçeride de yapıyoruz.
Olmaz.
Dışarıda uymaları gerekiyor ama yapmıyorlar.
Olmaz.
Sağ ol başkan.
Bak çocuklarınız elinizde, maskeniz yok, mesafeyi korumuyorsunuz.
Çok önemli. En az 1 metre.
Arkadaşlar biraz aramızı açalım birer metre ne olur. Kuyruğu uzatalım. Uzatabildiğimiz kadar uzatalım. Uzatalım. Gelin şöyle biraz da siz de. Bu sosyal mesafeyi koruyalım. Sevgili hemşehrilerim, merhabalar. Çok yakınsınız bak. Birer metre yapalım. Hadi hep beraber örnek olalım. Şöyle aşağı doğru birer metre yapalım. Lütfen yapın, dikkat edelim. Kuyruklarımız birer metre olsun. Biraz aşağıya daha yapalım. Seni biz korumak çabasındayız. Ne olur? Açın kız, iki kardeş. Sen içeri ateş ölçsen, içeri alsan ne olur, almasan ne olur. Dışarıda düzeni kurmamız lazım. 50 kere değil, 150 kere uyaracağız. Böyle bir sıralama var mı arkadaşlar ya? Böyle birer metre yapalım lütfen arkadaşlar. Lütfen bu tarafa doğru birer metre. Sevgili hemşerilerim. Bak, sevgili vatandaşlarım. Bir şey söyler misiniz? Güvenlik görevlisi. Buyurun. Böyle olmaz.
Arkadaşlar.
Yok.
Gel böyle.
Yok yok. Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Gönüllü arkadaşlar. Şöyle şöyle sıra yapıyoruz.
Arkadaşlar şöyle uzatır mısınız?
Şöyle müdürüm kapayın kapıları, böyle olmaz. Bak açık söylüyorum, olmaz.
Kapatın kapıları.
Şöyle yapın müdürüm, müdahale şöyle bir sıra yapıyoruz. Olmaz mı? Müdürüm, siz de böyle bir metre abla. Gelecek sıraya aynı sıra. Bak bir metre durmakla sıranızı kaybetmiyorsunuz. Sağlığınızı kazanıyorsunuz. Biraz daha önem vermeli. Ben yapamıyorum dememeli. Açık söylüyorum yani biraz içeride işler düzgün yürüyor, dışarısı kalabalık. Maaş alınacaksa bu kalabalık böyle olmaz. Ya bunu ilgililere de söyleyeceğim. Müdürlerimiz de bu konuda biraz, banka müdürlerimiz özellikle, banka görevlilerimiz. Yani biz bakın sokaktayız ya.
Vatandaşımızı da uyarmamız lazım. Bak gönüllü ordusu kurduk. Ama vatandaşımıza da kendi sağlığı için. Bak ne yaptık? Güzel güzel kuyruklar oldu. Lütfen bunları yapalım. Bu iş bitecek, halledeceğiz ama böyle olursa bitmez bu iş. Hemşerilerim. Her gönüllü bir bankaya gelsin.
Geriye teyze, geriye böyle. Yayın, yayın, yayın. Yayın abla, yayın böyle. Geçin, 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 geçin.
Ama sıra gidecek bizim ama. Vallahi bir sıra Oraya gidiyoruz ama.
Hayır, hayır, bir şey yok. Biraz daha geri geçin, mesafeyi koruyun.